Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Saber Simulator oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, yine geldik. Yine kılıcımızı sallıyoruz. Evet, hiçbir şey <laughs> değişmemiş. Hala kılıcımızı sallıyoruz. Kılıcımızı sallaya sallaya ne yapıyoruz? Kılıcımızı sallıyoruz, çok mantıklı. Bakalım yeni class kaç istiyordu? Oo, bayağı istiyormuş ya. Neyse ben Saber değiştireyim. Güzel bir Saber. Buy all. Yes. Oo, ikililere geçtik. Güzel. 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 İkililer daha fazla verir yani. Hiç yoktan iyidir bence. Ha, şunu da bir alalım. Oo, şöyle yapalım. Her yerde bir şey var. Hala bir double jump. Double jump'lı. Aa, bu oyuna adı eklenmiş. Aa, bu oyuna ne zaman? Aa, oyunun update olmasına 14 saat 35 dakika kaldı. Oyun update olduğunda yani uyuyor olmazsam bence video çekilebilir. Güzel olur. Siz de seversiniz. Tamam, ben bir seviye atlayayım. Nerede benim seviyecim? Seviyeci, ben geliyorum. Seviyeci. Seviyeci. Dur, seviyeci nerede? Buy now. Yes. Trilyonum var ve seviye atladık. Warrior olunca trade açılıyor. O yüzden hemen Warrior olmamız lazım bizim. Warrior. Benim petlerim vardı sanki ya. Petim yok muydu benim? Dur şurayı bir kapatalım. Şöyle. Pet. Benim hiç petim yok muymuş ya? İlginç valla. DNA'yı hakkı. Mouse nerede? Ha, mouse buradaymış. 15, 14 saat sonra. Bakalım. Skills var, bilmem neler var. Ama beni niye öldürdünüz şimdi? Ben ne güzel orada assassin olmuş. Yavaş yavaş kasıyordum.
Niye beni öldürdünüz ki abiler? Benim ne günahım var? Ben ne işledim? Söyleyin bana abiler. Abiler bana bir kapasite lazım. Kapasite. Abi DNA'ya giriliyor mu abi buradan? Abi. Gerçekten niye DNA'ya gitmiyor? Klasa da gitmiyor. Ama ben shop bozulduysa ben... Evet, shop'u bozduk. Çok mantıklı. Çok güzel. DNA, DNA. Ha şöyle. Ha şöyle. Tamam. Bakalım. Yani geldik işte. VIP'yi geçtik bence. 45-45 1 milyon hayatta kasılmaz. 45-45 hiç kasılmaz. Şuradan şunu. Aa, 1 milyon geldi. <laughs> 1 milyon kasmadan 1 milyonum oldu. İyi. Şöyle bir vuralım. Sallayalım kılıcımızı. Abi ben 300 milyonu çok rahat oluyordum. Şu an 45 bin kazanıyorum. Abicim biraz lütfen ama abi. Bir 1 milyonluk kapasiteyi doldurabilen bir kılıç alayım. Sonra kapasiteyi de boşa yani değiştireceğim işte. Aa, direkt ikililere geçtim. Çok güzel abi. İkililer zaten milyon veriyor. Ben o yüzden ikilileri seviyorum. İkililere sonsuz saygımız var böyle. Şuradan şu. Gerçekten adalı. İlginç gerçekten. Şimdi DNA'yı bir güçlendirme vakti. DNA'mız güçlendi. Üf! Bayağı güçlendi. Üf! Adam oldu resmen DNA. Ben yanlışlıkla adam öldürdüm. Ben şimdi ne kadar istiyor yeni şey için? Yeni klas için. Trilyon istiyor. Wow. O zaman benim bu bilyonu yapmam lazım. Güzel, geldik işte bir yere kadar. O veriyor, bu bayağı veriyor. 1 milyon yap. Ben bunu 4 milyona kasacağım şimdi. Kolay kasılıyor. Videoyu kesmeye gerek yok.
Bakalım. 500 var. 200'lük bir şey yok mu ya? Yok galiba. Bakalım. 44, 58, 700 bilmem ne. Hı. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey bakayım. Hı, tamam. Cam açıktı. Onu kapattım. Gidelim. Şuradan class atlayalım. Class kaç istiyor yine unuttum. 63 trilyon. Easy. Easy, çok kolay yapılır. Ben sadece şunu şöyle bir yapmam lazım sadece. Oo! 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 Bayağı gitti. Bayağı gitti. Gerçekten. Abi oyun bug'a girdi. Dur hemen şurada. Hatta ben bir 100 milyon kasayım. 100 milyon değil, 100 trilyon pardon. Hiç riske girmeyeyim. Tamam. <laughs> Şimdi bizi izleyen bazı yani bu oyuna yeni başlamış arkadaşlar olacak kesin. Abi biz burada neydi? Bini zor kasıyoruz, sen nasıl trilyon kastın diyecekler. Warlord olacağız sonra. Bakalım. Yine yani bu sefer 3 şeyin de üstüne geçebilirsek bu rekorumuz olacak ama 8 dakikaya geldik. Çok yapılır mı? Emin değilim. Ama yaparız ya. Kolay kasılıyor. Benim birazcık şey güçlendirmem lazım. Çok istiyordu sanırım, ondan yapmamıştık. Öyle bir şey yap. Yine 1 milyon olacak. Evet. Şimdi biraz kasacağız. Sonra... Abi adamdaki kılıca bak ya. Tamam, 2 milyon güzel. Şimdi bunu tekte fullleyecek bir kapasiteye geçiyoruz. Değil mi? Öyle bir şey olmalı. Geçmedik mi? Ha, dur ben çok büyük aşağıdayım. Aşağıdayım. Yani geçemedik ama pembe iyi bence. 93 93 güzel.
Şu an ben Warrior'a geçtiğimden adamlar kesin... Ya bir artistlik yapmayın abi. Shadow düşük bir seviye mi? Yüksek bir seviye mi? Dur bir ara, bir dakika, ben ne ara bilyon kastım? Shadow yüksek bir seviyeymiş. Dur. Şuradan tekte fullleyen bir şey alayım. Gittik, bayağı gittik. Şundan da milyonla bir şey alayım en azından. Yani milyona çıktı. Bu 1 milyon verir mi? Yani vermiyor ama milyon veriyor. Bununla milyon kasılmaz abi. Bununla milyon kasılmaz. Zaten milyonluk bir kapasite çok zor kasılmaz mı? Yoksa ben mi zor kasıyorum? Bence bunu tekte yani veya iki vuruşta fullleyebilecek bir şey geçene kadar kılıçları vereyim ben. Bayağı gitti. Bayağı gittik yani. Yani tekte fulllemiyor ama fullüyor. O yüzden bence bu güzel. Trilyona geçtik. Trilyonluk bir şey ve almadan önce bence bir kılıcımı alayım. Kılıcımı güçlendireyim. Oha. Bayağı gitti. Neyse, kılıcımı güçlendireyim. Sonra bunu satıp direkt şuradan güzelinden bir çanta alayım. Güzelinden bir çanta. Dur bir dakika. Şurada kasılıyor mu? Bir oyunda görmüştüm. Olmuyor. Şöyle güzelinden bir şey alayım şimdi. Güzelinden bir kapasite almanın vakti geldi bence. Abi bakamayacağım. Oho! Kaç trilyon o ya? Bakamıyorum. Abi trilyon olmuş. Ben bilyon kasıyorum. Abi <laughs> Q vurdu. Q vurdu. Ben Q'ya nasıl karşı geleyim? Dur şuradan kılıcımı güçlendireyim. Tree Void ne ya? Ha, Tree Void bunlarmış.
Aa, çok mu azaldı? Alamadık mı? Oh my. Emme. Emme. E bununla trilyon nasıl kasayım? Ha, bununla bilyon kasılıyor. Ha, neyse ben bununla böyle böyle deli dana gibi savura savura bunu yapacağım. <laughs> Tamam o zaman arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bir şey fark ettim. Bir de şey de kastım, ondan geldim. Bakın Warlord yani savaş, ben bunu çevirmeyeyim. Neyse unuttum çünkü. 470 bir dakika kaç. 474.006 trilyon. Yani bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Sonra yani bu 407 bir dakika. 474.000 diye sayın. Yok. 474 trilyon diye sayın bunu. Düz hesap. Bu da 750, ha bu milyonmuş ya. Ya ben bunu istesem alabilirmişim. Değil mi? Evet, alabilirmişim. Evet, ben çok pis fail oldum. İstesem alabiliyormuşum. Ben burada 2 saat boşuna kastım demek ki. Bir alayım. Abi altı. Ya ben alamadım. Yani vermedi oyun. Ben 2 saat boşu boşuna burada kastım böyle. Ya oyun ya. Abi ya. Adam vermedi. Ben 2 saat güçsüz kılıçla savura savura gidiyorum her yere böyle. Q oldu abi. Yani ayıp ettin oyun ya. Ayıp ettin vallahi, ayıp ettin. Ayıp ettin. Kalbimi kırdın oyun. Neyse o zaman arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.